Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar altı yüz altmış dokuzuncu bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ekip, Arda'yı durdurabilecek mi? Rıza Baba ve ekip, İstanbul'da bombalı saldırı gerçekleştirecek çetenin peşine düşer ve bu eylemi engellemeye çalışır. İlacın etkisi altında olan Arda üstüne bomba bağlı bir şekilde İstanbul'un en işlek meydanlarından birine gelir. Ekip, Arda'ya zarar vermeden onu etkisiz hale getirmeye çalışır. Peki ekip, Arda'yı durdurabilecek mi? Hayır, çünkü bu bölümde Arda komisere veda edeceğiz benim tahminim arkadaşlar, yani Arda bu bölümde ölme ihtimali yüksek ve eskilerden bir isim daha gidiyor. Bu sezon toplam dokuz oyuncu ayrıldı ve Arda ile de on kişi olacak. Ben yapım şirketinin ne yapacağını hala düşünemedim, ne yapmaya çalışıyor acaba, çünkü sezon sonunda dizide oyuncu kalmayacak böyle giderse. Bu bölümde Arda diziden çıkarsa bir dahaki bölümde diziye yeni bir polis gelebilir, o da pazar günündeki videomuzda bahsettiğim Mert Demirci, yani Sarp karakterini canlandıracak oyuncu o Arda'nın yerine gelebilir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizce Arda ölecek mi? Yoruma yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.